Of, hiç de müşteri gelmedi ya. Ne yapsam acaba, dükkanımı kapatsam? Ah, sonunda bir müşteri geldi. Hoş geldiniz. Bakın e, hanımefendi, bunlar bir lira alacaksanız burada. Bunlar dört lira, bunlar iki lira. E, bunların da her biri üç lira alacaksınız. Bu beş lira. Alacaksınız galiba. Düşürüyorsunuz ama biraz dikkat edin. Bakın hanımefendi, bunlar iki lira, bu iki lira, bu bir, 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 beş lira.
Dudak sesi alayım mı?
Alabilirsiniz siz isterseniz. Hanımefendi bakın çok uygunlar. Hanımefendi sepetiniz doldu. Size bir poşet vereyim. Siz isterseniz bunun içine koyun. Ben tutayım, yardımcı olayım. Öyle düşürürsünüz. Tek tek alın koyun. Evet. Puding almış. Evet, cici bebe de almış. Bir sürü e, dişli jelibon almış. Bakın dişli jelibon almış. Ay ne güzel de almış. Ay tüm mallarımı sattım, ne güzel. Ay popkek de almış. Tutku almış. Bir tane daha puding almış. Popkek almış. Heh. Başka almak isterseniz alın hanımefendi.
Bir de jelibon alayım mı?
Alabilirsiniz. Bakın bunlar da bir lira, iki lira. Hı, tamam. Yeterli mi?
Bu yeterli.
Tamam, gelin. Bakalım ne kadar yapıyormuş. Bunlar e, bu bir lira. Bakalım bir lira artı. Bakalım popkek iki lira. Cici bebe beş lira. Tamam, çok güzel. Neler almışsınız hanımefendi? Ne güzel de almış. Ben başka da yirmi lira tuttu. Teşekkür ederim. Peki. Şimdi şunları koyup vereyim ben size. Ne güzel de almışsınız.
Alın bakalım. Yine bekleriz.
Onu. Ya.
Görüşürüz.
Ama bebeğim kirlenmiş.
Evet ablacığım, benimkine de bak, benimki de çok kirlenmiş ya.
Bak benim de bebeğim.
Aa, Beyza.
Hı.
Bunun kafasında böcekler var.
Başında böcekler mi var?
Evet bak Beyza.
Ne oldu?
Bak görüyor musun?
Böcek.
Küçük küçük böcekler var. Hemen bunları banyo yaptıralım.
Ben iyi hareketler yapayım böcekler ya.
Yaptıralım mı banyo? Bak senin bebeğin de çok kirlenmiş. Hadi gel gidip banyo yaptıralım. Hadi. Gel.
Tamam. Gelim, geliyorum yapacağım.
Gel. Yürü ya. Nasıl kirlenmişler. Gel ablacığım. Beyza'cığım ben gereken malzemeleri alıp geliyorum, tamam mı?
Ama ben seni zannediyorum bak.
Tamam sen kal, ben hemen geliyorum.
Uyanıyor.
Kocaman bir leğen getirdim.
Uyuyor.
Ne oldu Beyza?
Bebeklemiş, kirlenmiş.
Ne yapacaksın?
Ben de onlara bir, bir bıcı yaptıracağım bak.
Bıdı bıdı mı yaptıracaksın?
Gözü bu yağmur, burnu da, orası da da olmuş.
Evet. Evet annem, çok kirlenmiş bebekleriniz.
Tamam, onu yapan dökeceğim.
Evet.
Bıdı bıdı yaptıracağım.
Evet annem.
Gene vuruyor bak, atıyor.
Kim boyadı bu bebekleri böyle?
İra boyamış bak.
Eda ablan mı yapmış?
Evet.
Şu saçlarını biraz.
Hadi Beyza sen de yıka, yıka. Nilo'ya iyice yıka annem.
Beyza bak ben ne güzel köpük köpük yaptım ama.
Ben ben de köpük yapıyorum.
Sen de yap ama ben daha güzel yapıyorum bak. Köpük köpük oldu bütün saçlarım.
Ben de yapayım ben de.
Şuralar. Al sana biraz köpüğünden vereyim.
Ay bak bebeğin gözü bile açık.
Al bak köpüğünden sana da verdim. Heh.
Hadi sen de yıka annem. Beyza ördeklerini de atmış içine leğenin.
Ne güzel yıkandılar. Bak ben bebekleri hem oynatıyorum hem banyo yaptırıyorum.
Aferin, ördekleri de güzel yüzüyorlar suyun içinde.
Birazcık liflesek mi acaba ya?
Bence yüzünü falan iyice kirlenmiş yıka.
Annem bence de yıkayalım. Şöyle sen şurada otur.
Yatsın istersen, gözünü kapatır.
Aynen gözü kapalı zaten.
İyice yüzünü yap. Orasında iyi yüzünü yap.
Geçmiyor ya. Bence geçer. Of, şuraları da şöyle yapalım. Beyza'cığım bir daha Zeynoş'u boyama olur mu?
İyi de boyamış.
Tamam bu. Ne güzel devam ediyorlar.
Hem baba.
Saçlarını da köpükleyelim güzel güzel. Beyza ne güzel yaptık.
Şimdi suyunu dökelim de çıkartalım. Bak tertemiz oldu kafası.
Ay, saçındaki böcekler de gitmiştir inşallah.
Hadi getir Beyza, senin bebeğine de dökelim Niloya.
Bebeğim. Anne daha bitmedi.
Oturttur Esma istersen.
Bakın arkadaşlar, Zeynep ve e, Nilo'yu yıkadık. Tertemiz oldular. Şimdi saçlarını yapacağız. Gel Beyza, sen de yardım et bana. Tamam? Gel.
Hemen.
Gel gel. Çok güzel tertemiz oldular Beyza. Şimdi şunu şöyle ayıralım. Ayırması biraz zor olacak galiba. Hı, ayırdık mı?
Çok güzel oldu. Ben de elimdeni yapıyorum.
Bana toka vereceksin değil mi ablacığım?
Evet.
Tamam.
Evet ben.
Şunu şöyle ayıralım.
Hemen de varım.
Hangi renk mi?
Ben onu mu varım?
Hayır, sarı ver.
Benim mi?
Sarı sarı.
Onu mu?
O mavi sarı istiyorum.
Yok.
Beyza bana pembe ver, ben pembe istiyorum.
Ah.
O yeşil pembe.
Ben de yok yapayım
Pembe var.
Hayır, var içinde Beyza.
babacığım. Yok.
Var pembe içinde.
Var kutunun içinde.
Yok yapayım babacığım. Ama bak bulamıyorum.
Bak.
Nerede mi?
Geç bakayım. Bak şimdi bunu şöyle tutturalım.
Esma iki tane yukarıdan yap istersen saçını.
Ben böyle yapmayı düşünüyorum.
İki de alttan yap.
Yani dört tane şöyle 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 mi bağlı? Yoksa şöyle şuradan bağladığımda şöyle böyle mi bağlı?
İki bu tarafa yap, iki bu tarafa.
Ma.
Beyza sen de pembe toka bul ablana. Pembe.
Evet.
Evet. O yeşil, o yeşil.
Anneciğim
Hayır, pembe var içinde bak.
ben bu yoğurt yapayım anneciğim.
Sen de kendi kızına mı yapıyorsun?
Ben de anne dediğimi yapıyorum. On altıyı, on Kim var?
Güzel saç yap bari.
Onu atayım. Unutmayın.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne.
Efendim.
Efendim. Bye bye.
Bay bay.
Şunu şöyle sarayım ben.
Anneciğim.
Ay çok tatlı oldu Beyza.
Anneciğim.
Beyza bak bebeğine.
Uyan artık. Hemen uyandı.
Şöyle yapalım.
Lola da ben uyanmıyorum.
Sen uyandıramıyor musun?
Hı hı.
Şuradan bir tane daha da şurada.
Lola uyan.
Uyuyor muymuş?
Hı hı. Onun ağacına yok.
Böyle şuradan da bir tane toplayalım. Arkaya doğru şey yapalım.
Anne.
Ben ben Zeynoş'un saçlarını yaptım.
Lolaladım. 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 Oldu.
Arkayı şöyle ayıralım.
Oldu nene. Zeynep çok güzel oldu anneciğim.
Hı.
Anneciğim diye duydun mu?
Ona bizi.
Evet anneciğim diyor.
Zeynep senin kızın mı?
Gel benim anneciğim gel.
Gel benim anneciğim.
Nam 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 nam.
Beyza bana bir tane toka verir misin?
Bak. Oraya canım.
Şu tokayı alacağım. Bu hangi renk?
İngilizce.
Çilekli.
Çilekli.
<laughs> Ama hangi renk?
Pembe.
Pembe.
Heh, pembe.
Pembe mi?
Şimdi bana bir tane daha pembe verir misin?
Tamam benim yapacağım. Ben de varıyorum.
Pembe ver. Çok güzel oluyor ya.
Ah. Ah.
Teşekkür ederim. Of.
Zeynep.
Zeynep ya sen de bir dur ya. Hiç yaramazsın. Çok yaramaz Beyza.
Bak. Akıllı durmayayım yapacağım.
Evet Emma ablacığım. Zeynep hiç akıllı durmuyor. Ne yapacağız biz? <laughs> Bak Zeynep'in saçını yaptık.
Baba. Emma bak şimdi.
Bir arkasını dönder bakalım.
Çalışmıyor.
Bak söylüyor.
Çok değişik oldu ama güzel oldu ya. <laughs>
Damla pembesi oynayalım mı?
Chucky bebek gibi oldu.
Evet.
Evet.
Kız Chucky bebek oldu.
Ama bana bu tarağı ver, hemen şurayı tarayalım. Zeynep de çok yaramaz. Hiç yerinde durmuyor.
Duruyor bak.
Hayır durmuyor baksana. Hı. Neyse yaptık bir şeyler. <laughs> Bak.
Nananı unutmayın.
Evet arkadaşlar kanalımıza ve videomuza abone olmayı unutmayın. Hem de ilk izleyen olmak için bildirimleri açın. Görüşürüz.
Durun durun. Bye bye.